Evet, e, takipçilerime durumu duyurmak istiyorum. Gece vakti de olsa bunları paylaşmak zorundayız. Şöyle bugün, bu gece e, saat sıfır sıfır yirmi yedide ve sıfır sıfır iki ve yirmi üç otuz üçte Marmara Denizi'nde, şöyle Ege Denizi, Yunanistan ve Gemlik Körfezi kısmında depremler olmuştu. Bir tanesi üç nokta dokuz Yunanistan tarafında oldu. Derinlikler yedi nokta iki, yedi nokta üç ve dokuz kilometre derinlikte oldu. Şimdi KaraKöy Datça Muğla tarafında deprem olduğu haberini aldık. Ee, gece sıfır sıfır otuz sekizde oldu. Derinlik bayağı aşağılarda, bir nokta iki. Buna bir şey diyemeyiz. Asıl etkili olanın bu gece üç nokta dokuz şiddetinde Yunanistan Marmara tarafında olanıdır. Bu gece hatta sismik uyarı ilan edildi. Ee, durum bu.